Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Ben Barış.
Bugün Hungry Shark'ı göstereceğiz. Arkadaşlar açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar yanımda Barış kardeşim var. Videoda söylediğim kardeşim Barış. Evet arkadaşlar, direkt oyunu açalım. Ben sırf telefon ve tablet oyunlarını çekiyorum arkadaşlar. Başka bir oyunlar çekmiyorum.
Efendim?
Arkadaşlar başlayalım mı? Başlayalım en iyisi. Başlayalım oyuna. Arkadaşlar bu oyunun amacı hayatta kalma yani. Minecraft gibi böyle balıkları yemeden duramıyorsun. Balıkları yemeden durursan canın bitince ölebiliyorsun yani. Bazı insanlar var, seni kesmeye geliyor arkadan. Onları yemeye çalışıyorsun. Mesela bir tane göstereyim. İnsan yemeye çalışayım bir tane. Şu altın rengi balıklar ise altın veriyor yani. Para kazanmanı sağlıyor. Mesela şöyle balıklar bak zıplıyor geliyor. Bak mesela şöyle. Burada kimse yok ne yazık ki. Ama geldi insan. İnsan geldi. Kaçtı be şerefsiz. Ay aman koyayım seni. Ben kaçtı ya. Şöyle şunu yiyelim. Aha şurada yiyelim ha. Aha yakalayamadım ama. Gel denize gel gel. Gel gel. Manyetizm gel. Manyak ya. Gelmedi denize. Arkadaşlar insan gelmedi. Belki diğer taraflarda buluruz insan da. İtici gücümüz var. İtici gücümüz var. Ve ekrana bir kere daha dokununca itici gücümüz oluyor. Böyle. Yani bilgisayar oyunlarından pek hoşlanmam ama tablet oyunları biraz daha güzel. Neden tablet oyunlarına konuyu kapatmıştık da tekrar açtım ben. Neden tablet oyunlarını daha çok seviyorum? Tablet oyunlarında yani tablet oyunlarında böyle abartılı veya böyle işe yaramaz GTA, işte GTA diyorum. İşe yaramaz böyle sonra <clears throat> mesela bunu Hungry Shark'ta oynasak, bilgisayarda oynasak Hungry Shark'ı bir ton mouse şeyleri bilmem ne şeyleri çıkacak. Sonra oynayamayacağım, bilmem ne kasacak bilgisayar. O yüzden hiç sevmiyorum. Ben de böyle bir kanal açtım. Sırf telefon ve tabletlerin olduğu bir kanal açtım. Arkadaşlar şu köpek balığını yiyelim hemen de. Yiyemeyeceğim çünkü kaçıyor. Ulaşama gel buraya.
Şova ne demektir herkes bilir şerefsiz. Aha altın rengi oldu. Tut onu tut. Abi tutamıyorum. Ne yedim lan ben az önce? Abi çok çok şey, ne yediğimi bile bilmiyorum. Çok hızlı bir oyun demeyelim. Video olduğu için böyle kasıyor arkadaşlar. Genelde böyle kasmaz. Yani çok iyi, çok güzel bir oyundur. Tavsiye ederim yüklemenizi. Böyle iyi.
Oyun adı Hangry Shark arkadaşlar.
Aha yedim. Hop be, yedim sonunda. Derinlere gitmek istiyorum ama derinlerde çok balık olmadığı için hayatta kalamayız. Aa büyüdü lan köpek balığı. O yüzden yukarılarda kalmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım insan gelmiş mi? İnsan, insan, insan. Aa bak şunları. Aa! İşte arkadaşlar deniz analarını sakın değmiyoruz. Deniz anaları elektrik çarptırabiliyor. Aa şunlar da zehir veriyor. İşte bunlar da zehir böyle. Hadi ya ne olur ye. Uf kaçtım. Hayır. Hayır açlıktan öleceğim. Öldüm. Öleceğim. Öleceğim. Açlıktan ölüyorum. Ölüyorum. Hayır. Evet be. Kara kukalar. <laughs> Birden şeye bağladım ya. Neydi adı? Adana merkez patlıyor herkes. Bugünün en ünlü şarkısı yani. Arkadaşlar şarkım bitmek üzere. Ekranda da gördünüz zaten. Bugünlük bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.